Aranan evine üç kilometre uzaklıktaki derede taş ve dallarla gizlenmiş halde bulundu. Acımasızca yaşamdan koparılan Narin'in katledilmesi karşısında acımız büyük, çok üzgünüz ancak öfkemiz üzüntümüzden daha büyük. Son yıllarda artan çocuk cinayetleri, çocuk istismarları hepimizin vicdanında derin yaralar açmaktadır. Devletin ve toplumun temel görevi çocukların sağlıklı bir ortamda sevgiyle büyümesini sağlamak, şiddete ve istismara karşı korumak, bu konuda etkin, önleyici mekanizmaları kurmaktır. Ancak iktidar tarafından ataerkil yapının yüceltildiği kutsal aile söylemiyle kadınların ve çocukların temel haklarının dahi korunmadığı politikalarla şiddet ve katliamların önü açılmaktadır. Çocuklar ve kadınlar en büyük şiddeti aile içinde yaşamakta, babaları, eşleri, abileri, amcaları, aile bireyleri tarafından sistematik olarak katledilmekte ve bu eril şiddetin failleri hak ettikleri cezaları almamakta, ne yazık ki eril devlet politikaları tarafından korunmaktadır. Çocuklar ve kadınlara yönelik şiddeti engellemede etkin mekanizmalar sunan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı toplumun tüm protestolarına ve karşı çıkışına rağmen uygulandı. Çocukların gelişme çağında tarikatlara, cemaatlere teslim edildiği Kur'an kursları, yurtlar meşrulaştırıldı ve tüm ülkede yaygınlaştırıldı. Eğitimde yine toplumda büyük tepkiler almasına rağmen tarikatlarla ve cemaatlerle yapılan işbirlikleriyle çocuklarımız ataerkil, yobaz, karanlık zihniyetin eline teslim edildi. Kadın erkek eşitliğini sağlayacak ve çocukları birer birey olarak tüm hakları ile koruyacak politikalar yerine kadın ve çocukları erkeklerin karşısında aciz hale getiren ataerkil politikalar, erken yaşta evlilik adı altında çocuk istismarı, kutsal aileyi koruma söylemiyle kol kırılır, yen içinde kalır anlayışı meşrulaştırıldı. Biliyoruz ki çocuk cinayetleri, çocuk istismarları eril faşist iktidar tarafından yaratılan, şiddetten beslenen bu toplumun ürünüdür. Bunlar iddia edildiği gibi münferit olaylar değil, sistematik olarak beslenen eril şiddetin sonucudur. Daha önce yaşanan çocuk istismarlarına karşı Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'nın bir kereden bir şey olmaz yorumlarını, devlet erkanının tarikatlarda yaşanan çocuğa karşı şiddet ve istismar olaylarında tarikatları nasıl koruduğunu hatırlıyoruz.
Bugün de Narin'in katledildiği köydeki tarikat bağlantıları, A K P milletvekili Galip Ensarioğlu'nun bazı şeyleri bilsek de söyleyemeyiz, aile bizim dostumuzdur şeklindeki açıklamaları, katillerin cemaat ve siyasi bağlantılarının kadın ve çocuk cinayetlerinde gerçeklerin üstünü örtmek için nasıl kullanıldığını bir kez daha yüzümüze vurmaktadır. Çocuklara karşı işlenen suçlarda dahi cezasızlık politikalarının uygulayıcısı olan iyi hal indirimlerinin caydırıcılıktan çok uzak, hatta ödül gibi cezaların verildiği adalet sistemi de bu şiddet dolu toplumun mimarlarındandır. Bu vahşetin sorumlularının adalet önünde hesap vermesi için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Yargının iktidar güdümlü cezasızlık politikalarından vazgeçerek kadına ve çocuğa karşı işlenen suçlarda yasaları etkin şekilde uygulaması gerekmektedir. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülerek çocuk ve kadınların korunması için etkin ve önleyici mekanizmalar geliştirilmelidir. Narin Güran'ın katil veya katillerinin ve olayın üstünü örten, susan, failleri koruyanların tümünün açığa çıkartılarak yargı önünde hesap vermesi için etkin bir soruşturma ve yargılama yürütülmesi gerekmektedir. Çocuklarımızın yaşam hakkı, güvenlik ve korunma hakkı en temel haklarıdır ve devletin öncelikli görevi bu hakları her koşulda korumaktır. Devletin tüm ilgili kurumlarını çocukların her türlü şiddet ve istismardan korunması için üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye, mevcut yasaları daha etkin şekilde uygulamaya ve caydırıcı yeni politikalar geliştirmeye davet ediyoruz. Devletin Çocuk Hakları Sözleşmesi ve Lanzarote Sözleşmesi olarak bilinen çocukların cinsel suistimal ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi bağlamında görev ve sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Kadın hareketi olarak çocuklarımızın güvende yaşaması, çocuğa karşı şiddetin her türlüsünün önlenmesi ve çocuklara karşı işlenen suçlarda adaletin sağlanması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Narin için adalet, kaybedilen, katledilen, istismara uğrayan çocuklarımız için adalet. Çanakkale Kadın Platformu.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Çocuk cinayetleri politiktir. Çocuk cinayetleri politiktir.